Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 28 Şubat tarihine geldik ve dün arkadaşlar sessiz sedasız Nissan tarafından tabelaların değiştiğini görüyoruz. Tabii ki bu bizden kaçmaz arkadaşlar. Şimdi açıklanan modeller ve fiyat farklılıklarını sizinle paylaşmadan önce lütfen arkadaşlar sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bir detaylı liste, böyle bir takip yok arkadaşlar. Herkes zaten bizden alıp size sunuyor, servis ediyor. İşin özeti bu. Evet, dilerseniz ne gibi değişiklik olmuş Nissan'da hep beraber bakalım arkadaşlar. Çünkü Mart ayı oldukça yoğun bir sıfır otomobil açısından, lansmanlar açısından, yeni araçlar açısından yoğun bir dönem olmuştu. Qashqai ile başlayalım. Qashqai'nin 158 beygirlik düz vites Tekna arkadaşlar 2 Mart'taki fiyatıyla şu anki fiyatı aynı. Bir değişiklik yok. CVT Tekna'da da aynı şekilde arkadaşlar başlangıç, onda da bir değişiklik yok. 1 milyon 20 bin o da. Ancak <clears throat> design pakete baktığımız zaman arkadaşlar 2 Mart'ta 1 milyon 178 bin 100'den 27 Mart'ta 1 milyon 201 bin 600'e 23 bin 500 zam. Skypack 1 milyon 211'den 1 milyon 235'e 24 bin 200 zam. Skypack 4x4 1 milyon 267'den 1 milyon 292'ye 25 bin 300 zam. CVT Platinum Premium 1 milyon 394'ten 1 milyon 421'e 27.800 ve Platinum Premium 4x4 1 milyon 449 binden 1 milyon 478 bine 29 bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 23 bin lirayla 29 bin lirasına Qashqai'larda zam var. %2'lik bir zam. Zaten bizim öngörümüz Nisan ayı için %2'den başlayan bir zamdı ve bunu da hemen hemen tutturduk arkadaşlar. Juke'la devam edelim. Juke'un başlangıç düz vites Tekna 750.200'den 765.200'e 15.000 zam. DCT Tekna 859.600'den 876.700'e 17.100 zam. Platinum 939.300'den 958.100'e 18.800. Platinum Perso 967'den 986'ya 19.300 ve Platinum Premium 1 milyon 46'dan 1 milyon 67'ye 20.900. Burada da arkadaşlar 15.000 lirayla 20.000 lira arasında zam var. %2'lik bir zam. Micra arkadaşlar Mart ayında listelerde yok ama en son 2 Şubat'taki fiyatı 652.000 liraydı. X-Trail'de de yine gördüğünüz gibi fiyatı 1 milyon 548 bin lirayla 1 milyon 724 bin lira olduğunu görüyoruz. Bir önceki Mart'ın başındaki listelerimizde yoktu arkadaşlar. Şu anki güncelini verdik. Diğer gördüğünüz gibi son fiyat farklılıkları Nissan'da bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.